Maksim Gorki, Bir Kere Sonbaharda. Bir kere sonbaharda çok can sıkıcı, tatsız bir iş geldi başıma. Yabancı olduğum bir kentte meteliksiz, yersiz yurtsuz buluverdim kendimi. İlk birkaç gün üstümde başımda satabileceğim ne varsa satıp kentin Ustye adı verilen uzak bir bölgesine gittim. Gemi iskelelerinin bulunduğu, yazın arı kovanı gibi işleyen bu bölgede incin top oynuyordu şimdi. Ekim'in son günleriydi artık. Bir yiyecek kalıntısı bulurum umuduyla, ıslak kumsalı bakışlarımla tarayarak boş yapıların, kantinlerin arasında bir başıma ağır ağır geziniyor, tokluğun ne güzel bir şey olduğunu düşünüyordum. İnsanlık yüksek bir kültür düzeyine ulaştı. Bu bakımdan ruhunuzun açlığını, karnınızın açlığından daha kolay giderebilirsiniz. Sokakları arşınlarken çok güzel evler görürsünüz çevrenizde. Bunların kim bilir ne güzel döşenmiş olduklarını düşünürsünüz haklı olarak. Bu durum sizde mimarlık, insan sağlığı ve daha pek çok önemli, yüksek şeylere ilişkin sevinçli düşünceler uyandırabilir. Düzgün, sımsıkı giyinmiş insanlara rastlarsınız. Kibar kimselerdir bunlar. Hüzün verici varlığınızı fark etmemek için başlarını kibarca öte yana çevirip yol verirler size. Aç bir insanın ruhu, doğrusu ya, tokunkinden daha iyi, daha yarayışlı bir biçimde beslenir. İstenirse toklar yararına çok nükteli bir sonuç çıkarılabilir bu yargıdan. Akşam gelip çattı. Yağmur yağıyor, hırçın kuzey rüzgarı boş kantinlerin, barakaların üzerinde uğulduyor, otelin tahta çakılmış pencerelerine çarpıyordu. Nehir dalgalanıyor, kıyıda hızla hışırdıyor, köpüre köpüre sisli uzaklıklara akıp gidiyordu. Kışın yaklaştığını seziyor da, kuzey rüzgarının belki bu gece getirip takabileceği buzdan kelepçelerin korkusuyla bir yerlere kaçıyordu sanki. Gökyüzü alçalmış ve karanlıktı. Yağmur durmadan serpiştiriyordu. Dalları kırılmış iki çirkin söğüt ağacıyla hemen altlarında yan yatmış bir sandal, doğanın bu hazin tablosunu tamamlıyordu. Yan yatmış, dibi delinmiş bir sandal, soğuk rüzgarın çırılçıplak soyduğu zavallı, yaşlı ağaçlar. Her şey darmadağın, cansız. Gökyüzü bitmez tükenmez gözyaşlarını saçıyor. Her yer ıssız, karanlık. Sanki yeryüzünde bir ben canlı kalmışım. Beni de soğuk bir ölüm beklemekte. O zaman on yedi yaşındaydım daha.
Güzel bir çağ. Açlıktan, soğuktan dişlerim birbirine çarpıyor, yiyecek bir şeyler aranarak soğuk, ıslak kumsalı arşınlayıp duruyordum. Ansızın kantinlerden birinin arkasında bir kadın gördüm. Toprağa çömelmiş bir şeyler yapıyordu. Elbisesi yağmurdan sırılsıklam olmuş, ince omuzlarına sımsıkı yapışmıştı. Yanına yaklaşınca elleriyle kumu kazarak kantinin altında çukur açmaya çalıştığını anladım. Çömelerek "Ne yapıyorsun?" diye sordum. Hafif bir çığlık attı. Bir anda sıçrayıp kalktı. Karşımda durmuş yüzüme bakıyordu. İri iri açılmış kül rengi gözleri korku doluydu. Ben yaşlarda şipşirin bir kızdı bu. Ne yazık ki üç tane kocaman çürükle bezenmişti bu yüz. Çürükler şaşılacak kadar ustalıkla yerleştirilmişlerdi. Ama yine de çirkin duruyorlardı. Eşit büyüklükteki iki çürük gözlerinin altına, daha büyükçe olan üçüncü çürük alnına, tam alnın burunla kesiştiği noktaya kondurulmuştu. Bu uyumda insan yüzünü bozma konusunda çok incelmiş bir sanatçının ustalığı göze çarpıyordu. Kız bana baktıkça gözlerindeki korku yavaş yavaş silindi. Sonra ellerini silkeledi. Basma şalını düzeltti. Soğuktan büzülerek, "Sen de açsın değil mi?" dedi. "Kaz öyleyse. Ben yoruldum. Orada ekmek olmalı." Başıyla kantini gösteriyordu. Alışveriş yapılıyor daha. Kazmaya koyuldum. O da biraz dinlenip beni gözden geçirdikten sonra yanıma oturdu, yardıma koyuldu. Sessizce çalışıyorduk. Ceza yasası, ahlak, mülkiyet ve benzeri gibi bilgili kimselerin kanısınca hayatımızın her anında aklımızda tutmamız gereken şeyleri o anda düşünüp düşünmediğimi söyleyemem şimdi. Ancak gerçeğe elden geldiğince yakın olmak için şunu belirteyim ki, kazma işine çok dalmıştım. Kantinde ekmek bulunabileceği düşüncesi bütün benliğimi kaplamış, başka bir düşünceye yer kalmamıştı orada. Gece oluyordu. Islak, soğuk, yapış yapış bir karanlık çevremizde gitgide yoğunlaşıyor, dalgalar şimdi daha boğuk bir sesle çağıldıyor, kantinin üstünde yağmurun tıpırtısı gitgide artıyordu. Bir yerlerde bir gece bekçisinin düdüğü karanlığı yırtmaya başlamıştı bile. Yardımcım usulca, "Kantinin döşemesi var mıdır acaba?" diye sordu. Ne demek istediğini anlayıp sesimi çıkarmadım. "Kantinin döşemesi var mıdır diyorum. Varsa boşuna uğraşıyoruz. Toprağı kazdıktan sonra kalın tahtalar çıkacak karşımıza. Onları nasıl sökersin? En iyisi kilidi kırmak. O daha çürüktür." Kadınların aklına parlak düşünceler pek seyrek gelir ya, gördüğünüz gibi yine de geliyor işte. Ben parlak düşüncelere her zaman değer veririm. Her zaman elden geldiğince yararlanmaya çalışmışımdır onlardan. Kilidi büktüm. Halkasıyla birlikte söküp çıkardım.
Suç ortağım bir anda yılan gibi kıvrılarak kantinin dört köşeli boşluğundan içeri daldı. Az sonra sevinçle çınlayan sesini işittim. Aslansın! Bir kadının küçücük bir övgüsü, ağzından bal da aksa bir erkeğin pohpohlamalarından çok daha değerlidir benim için. Fakat bugünkü kadar kibar değildim o sıralar. Kızın bu koltuklamasına aldırış etmeyip kısaca ve korkuyla sordum. Bir şey bulabildin mi? Tek düze bir sesle bulduklarını saymaya başladı. Bir sepet şişe, boş çuvallar, bir şemsiye, demir bir kova. Hiçbiri yenmezdi bunların. Umudumun sönmeye başladığını hissediyordum. Fakat ansızın canlı bir sesle "Aha, burada!" diye bağırdı. Kim? Ekmek, koca bir somun ama ıslak. Tut! Ayaklarımın dibine önce bir somun yuvarlandı, sonra da kahraman suç ortağım. Ben ağzıma bir parça ekmek sokup çiğnemeye başlamıştım bile. Dur hele, ver bana. Hemen uzaklaşalım buradan. Nereye gidebiliriz? Bakışlarıyla karanlıkta dört bir yanı taradı. Hava karanlık ve ıslaktı. Nehir gürüldüye gürüldüye akıyordu. Bak, yan yatmış bir sandal var orada. Gidip altına girelim mi? Olur. Yolda ganimetimizi yarılamıştık neredeyse. Yağmur şiddetleniyor, nehir böğürüyor, uzun ve alaycı bir düdük sesi geliyordu bir yerlerden. Kimsenin korkusu olmayan büyük bir güç, yeryüzünün tüm kurallarını, bu berbat sonbahar akşamını ve onun iki kahramanı olan bizi ıslıklıyordu sanki. Bu sesi işittikçe yüreğim korkudan küt küt atıyor ama somunu tutkuyla atıştırmaktan da geri kalmıyordum. Solumda yürüyen kız da benden aşağı kalmıyordu bu konuda. Adın ne? Diye sordum. Kız ağzını tutkuyla şapırdatırken Natasha diye karşılık verdi. Ona baktım, içim acıyla burkuldu. Gözlerimi ileriye, karanlığa çevirdim sonra. Orada soğuk ve gizemli bir tavırla gülümseyen alın yazımın alaycı yüzünü görür gibi oldum. Yan yatmış sandalın üstünde yağmur hiç durmadan tıpırdıyor, bu ses insanda kederli düşünceler uyandırıyor, rüzgar dipteki yarıktan uğuldayarak içeri doluyordu. Burada rüzgara tutulmuş bir yonga parçası, kaygılı, yalvaran bir sesle çatırdıyordu. Nehir kıyı boyunca kabara kabara akıp gidiyor, onulmaz bir dertten söz edercesine tek düze, umutsuz bir sesle çağıldıyordu. Yağmurun şakırtısı bu çağıltıya karışıyor, havada parlak ve sıcak yaz mevsiminin soğuk, puslu ve ıslak sonbaharla sonsuz yer değiştirmelerinden bunalıp yorgun düşen yeryüzünün ağır solukları duyuluyordu. Rüzgar ıssız kıyıların ve köpüre köpüre akıp giden nehrin üzerinde sevinçsiz şarkılar söyleyerek esiyordu.
Sandalın altı rahat değildi pek. Hem dar hem ıslaktı. Dipteki yarıktan küçük, soğuk yağmur damlaları dökülüyor, rüzgar hızla dalga dalga esiyordu. Soğuktan tir tir titreyerek sessizce oturuyorduk. Uyumak istediğimi anımsıyorum. Natasha sırtını bordaya dayamış, küçük bir yumak gibi tortop olmuştu. Kollarını dizlerinin altında kavuşturmuş, çenesini dizlerine dayamıştı. İri iri açılmış gözleriyle nehre bakıyordu. Bu gözler altlarındaki çürüklerle onun beyaz yüzünde koskocaman görünüyordu. Hiç kımıldamıyordu. Komşumun bu durgunluğu yavaş yavaş korkutmaya başlamıştı beni. Konuşmak istiyor fakat söze nereden başlayacağımı bilemiyordum. İlk konuşan o oldu. Açık bir sesle, tane tane, "Ne aşağılık bir hayat," dedi. Fakat bir yakınma değildi bu. Bir yakınma için fazla umursamazlık vardı bu sözlerde. Bir insan aklı yetebildiğince düşünmüş, belirli bir sonuca ulaşmış, sonra yüksek sesle açıklamıştı bunu. Karşı çıkmak gereksizdi. Sustum. Natasha orada ben yokmuşum gibi öylece kıpırdamadan oturuyordu. Sonra yeniden bu kez usulca ve düşünceli bir tavırla "Bari geberip gitseydim," dedi. Sözlerinde yine en ufak bir yakınma izi yoktu. Bir insan kendini irdeliyor, hayatı düşünüyor, onun alaylarından ve aşağılanmalarından korunmak için geberip gitmekten başka yol kalmadığı sonucuna varıyordu soğukkanlılıkla. Açıkça belliydi bu. Hayat karşısında böylesi bir yalınlık ürpertti beni. Biraz daha susarsam ağlayacağımı hissettim. Bir kadın karşısında ayıp olurdu bu. Üstelik o ağlamıyordu. Konuşmaya karar verdim. Doğru dürüst bir şey akıl edemeyince, "Kim dövdü seni?" diye sordum. Pürüzsüz yüksek bir sesle, "Kim olacak? Paşka," diye karşılık verdi. "O da kim?" "Sevgilim fırıncıdır. Sık sık döver mi seni?" "İçtikçe döver." Birdenbire yanıma yaklaştı. Kendinden, Paşka'dan, ilişkilerinden söz etmeye başladı. Hani o sürtük kızlardan biriymiş. Fırıncıysa kızıl bıyıklı bir delikanlıymış. Hem de çok iyi akordeon çalarmış. Onu müessesede ziyaret eder, bu da kızın pek hoşuna gidermiş. Yakışıklı, şen şakrak bir delikanlıymış çünkü. Kaftanı on beş rublelik, çizmeleri mahmuzluymuş. Bu yüzden aşık olmuş, dost tutmuş onu. Ama o, dost tutulunca şımarmış. Başka konukların verdiği paraları kızın elinden zorla almaya, bunlarla da kafayı çekip kızı dövmeye başlamış. Üstelik bir de onun gözü önünde öbür kızlarla kırıştırma huyu çıkarmış. Sen sen ol da gücüne gitmesin. Benim öbür kızlardan neyim eksik?
Aklınca küçük düşürecek beni. Alçak. Üç gün önce patrondan dışarı çıkmak için izin alıp ona gitmiştim. Bir de ne göreyim, bizim kızlardan sarhoş Dunka yanı başında oturmuyor mu? Öteki de dut gibi. Alçaksın sen, alçağın tekisin, namussuzsun dedim. Kalkıp öldüresiye dövdü beni. Tekme mi istersin, saçımdan tutup sürüklemek mi, artık aklına ne gelirse. Bununla da kalsa iyi. Üstümü başımı paraladı. Şimdi ne yaparım ben? Patronun yanına nasıl giderim? Her şeyimi paraladı. Eteğimi, yepyeni bluzumu, başörtümü çekip aldı. Tanrım, ben ne yapacağım şimdi? Ansızın kederli, boğuk bir sesle inledi. Hava soğumuş, rüzgarın iniltisi de artmıştı. Dişlerim yeniden takırdamaya başladı. O da titriyor, gitgide sokuluyordu bana. Karanlıkta gözlerinin parıltısından anlıyordum bunu. Siz erkekler hepiniz alçaksınız. Elimden gelse hepinizi ayağımın altında böcek gibi ezerim. Biriniz geberse de suratına tükürsem. Puştlar! Yaltaklanır, sokak köpeği gibi kuyruk sallarsınız. Ama zavallı kadın bir kere elinize düşmeye görsün. Eh artık, o saat ayağınızın altına alıverirsiniz. Uyuz böcekleri. Sövgüleri pek çeşitliydi ya, güçten yoksundu. Uyuz böceklerine karşı kin ya da nefret duymadığı belliydi. Sözlerine hiç denk düşmeyen, durgun, acınacak kadar tek düze bir sesle konuşuyordu. Ama bu sözler, okuduğum ve okumakta olduğum bir sürü parlak kitaptan daha çok etkiliyordu beni. Çünkü ölmekte olan bir insanın can çekişmesi en yetkin, en ustaca ölüm betimlerinden çok daha doğal ve etkileyicidir. Berbat bir durumdaydım. Doğrusu ya, komşumun söylevinden çok havanın soğukluğundan ötürüydü bu. Dişlerim birbirine çarpıyor, sessizce inildiyordum. Birden iki küçük ve soğuk el hissettim üzerimde. Biri boynuma dokunuyor, öteki yüzümü yokluyordu. Aynı anda kaygılı, yumuşak bir sesle sorulan şu soruyu işittim. Ne oluyorsun? Az önce bütün erkeklere lanetler savuran Natasha mı soruyordu bunu? Ben daha karşılık veremeden o konuşmaya başlamıştı bile. Ne oluyorsun ha? Üşüdün mü? Donuyor musun? Ah seni! Baykuş gibi büzülmüş ses etmeden oturuyor. Üşüdüğünü daha önce söylesen ya. Haydi toprağa yat, uzan, ben de yatayım. Heh şöyle. Şimdi sarıl bana. Daha sıkı. Heh şimdi ısınırsın işte. Sonra da sırt sırta verir yatarız. Gece nasıl olsa geçer. Sana ne oldu? İçtin de işinden mi kovdular ha? Boş ver. Avutuyor, yüreklendiriyordu beni. Yer yarılsa da içine girseydim. Hayat eğleniyordu benimle. Bir düşünün, o sıralarda insanlığın alın yazısını dert edinmiştim kendime. Toplumsal dönüşümlerle, devrimlerle ilgileniyor, derinliklerine belki kendi yazarlarının bile ulaşamadığı, şeytanca bir bilgelikle yazılmış kitaplar okuyordum. Kendimi büyük bir eylemsel güç olarak hazırlama çabasındaydım.
Ve satılık bir kadın, dövülmüş, kovulmuş, dünyada ne yeri ne değeri olan mutsuz bir varlık beni bedeniyle ısıtıyor, daha ben ona yardım etmeyi düşünmeden o bana yardım ediyordu. Zaten düşünsem de ne gelirdi elimden, ne yardımım dokunurdu ona. Bütün bunların ağır, anlamsız bir düş olmasını ne kadar isterdim. Fakat her şey o kadar gerçekti ki üstüme soğuk yağmur damlaları dökülüyor, göğsüme bir kadın göğsü sımsıkı yaslanıyor, onun azıcık vodka kokan ama yine de sıcak ve canlandırıcı soluğu yüzümü okşuyordu. Rüzgar uluyor, inliyor, yağmur damlaları sandalın üzerine çarpıyor, dalgalar çağıldıyor ve biz birbirimize sımsıkı sarıldığımız halde yine de tir tir titriyorduk. Gerçekti bütün bunlar. Üstelik hiç kimsenin böylesine ağır ve bunaltıcı bir düş görmediğini sanırım. Ve Natasha kadınlara özgü, o yumuşak ve tatlı sesle hiç durmadan bir şeyler söylüyordu. Onun duru, okşayıcı sözleri içimi ısıtmaya, yüreğimi yumuşatmaya başlamıştı. O zaman gözlerimden yuvarlanmaya başlayan iri iri gözyaşları, yüreğimde çoktandır biriken kinleri, kederleri, aptallıkları ve çamuru silip götürdü. Peki, iki gözüm yeter artık, ağlama. Yeter. Tanrı büyüktür, her şey düzelir. Yine işine girersin, olur biter. Ve öpüyordu beni. Sayısız, sımsıcak öpücüklere boğuyordu. Bunlar bana hayatım boyunca sunulan ilk kadın öpücükleriydi ve en güzel öpücüklerdi. Daha sonrakiler pek tuzluya oturdular çünkü. Hem de aşağı yukarı hiçbir şey kazandırmadan. Şşt, ağlama artık sersem. Hele bir sabah olsun, ben senin işlerini yoluna koyarım. Sanki bir düş içindeymiş gibi bu yumuşak ve dost fısıltıyı işittim. Gün ağarana kadar birbirimizin kollarında yattık. Şafakla birlikte sandalın altından çıkıp kentin yolunu tuttuk. Orada dostça vedalaşıp ayrıldık. O sonbahar gecesinde bana yoldaşlık eden tatlı Natasha'yı sonradan altı ay boyunca aramadığım batakhane kalmadı. Ama görüşmedik bir daha. Öldüyse ki onun için çok daha iyi, rahat uyusun. Yaşıyorsa esenlik içinde olsun ve dilerim yaşadığı hayatın bilinci uyanmasın ruhunda. Çünkü gereksiz, yararsız bir acı olurdu bu. bin sekiz yüz doksan beş.